Artık bir önceki adımda oluşturduğumuz sayfanın içine yeni bir katman ekleyebiliriz. Yeni katman için eklemek için Layers paneli açıkken panel özellikler menüsünden New Layer seçeneğini seçiyorum. Bu seçeneği seçtiğinizde karşınıza bir isimlendirme kutucuğu çıkacak. Oluşturacağınız yeni katmanın ismini ne olacağını soran bir kutucuk bu. Buraya logo diyorum. Çünkü birazdan ihraç edeceğim, dışarıdan alacağım, ithal edeceğim, dışarıdan alacağım logo bu katmanın içinde duracak. Bu katmanın işaretli olduğundan emin olduktan sonra işaretli olduğunu anlamak için solundaki kalem işaretine bakabilirsiniz. Ya da mavi işarete bakabilirsiniz. Bu katmanın işaretli olduğunu gösteriyor bu simgeler. File, Import seçeneğini seçiyorum. Ve varlıklar klasörümün altındaki daha önceki derslerde çizdiğimiz logoyu dosyamın içine alıyorum. Bir kere tıklıyorum ve logo orijinal boyutuyla karşıma geliyor. Logoyu tasarladığımız zaman son hali onu gruplamamıştık. O sebepten dolayı buraya grupsuz olarak geldi. Yani her bir parçası ayrı ayrı seçilebilir durumda. Fakat bu özellikle kalabalık sayfalarda çalışırken çok kullanışlı bir durum değil. Bu nedenle logoyu gruplayacağız. Gruplama işlemi için hiçbir yere tıklamadan bütün parçalar seçiliyken sağ düğmeye tıklayıp nesnenin üzerinde grup diyorum. Evet, artık logomu dilediğim gibi tek bir adımda taşıyabilirim. Şimdi logonun üzerine oturacağı başlık bölümünü sayfama eklemem gerekiyor. Bunun için başlık bölümü logonun altındaki bir yerde yer alacağı için logo katmanının altındaki Layer 1 katmanını seçiyorum. Seçtiğim zaman bakın kalem işareti bu katmanın yanına geliyor. Daha sonra araçlardan, vektör araçlarından dikdörtgeni seçiyorum. Eğer dikdörtgen aracını burada göremiyorsanız basılı tutarak açılan menüden bu aracı görüp seçebilirsiniz. Dikdörtgen aracını aldım. Çizmeden önce rengini belli edelim. Aşağıya gittim. Dikdörtgen aracını seçtikten sonra boya kutucuğundan zevkinize uygun bir renk seçebilirsiniz. Herhangi bir eflatun rengi sarıyla güzel duracaktır. Eflatun rengini seçtim ve yaklaşık olarak sayfamı kaplayacak şekilde bir dikdörtgen çizdim. Evet, gördüğünüz gibi oluşturduğumuz yeni dikdörtgen ve dışarıdan ithal ettiğimiz logomuz şu anda iki ayrı katmanda çalışma ortamımızda duruyor. Eklediğimiz yeni dikdörtgenin sol üst köşeye tam olarak yapışmasını istiyoruz ve tam olarak sayfamızın genişliğinde olmasını istiyoruz. Bunun için dikdörtgen seçiliyken Dikdörtgenin özellikler panelinden genişlik bölümünün 760 olduğundan emin olun. X ve Y değerlerinin de 0 olduğundan emin olmamız gerekiyor ki dikdörtgenimiz tam olarak sol üst köşeye sıfırlanmış olsun. Genelde web sitelerinde yukarıda gördüğünüz başlık bölümünün yüksekliği 100 piksel civarında olur. Bu bir zorunluluk değil ama genel olarak bu boyut uygun bir boyuttur. Evet. Dikdörtgenimizin yüksekliğini de 100 piksele ayarladıktan sonra sıra dışarıdan ithal ettiğimiz logoyu bu dikdörtgenin üstüne uyacak şekilde küçültmeye geldi. Şimdi pointer aracını alıyorum, ok aracını. Logoya tıklıyorum. Logoya tıkladığım anda bakın seçili katman logo katmanı haline geliyor. Logo seçiliyken mavi kulakçıklarından küçültmeye başlıyorum. Bu küçültme işleminin birbirine orantılı olmasını istiyorsanız klavyenizden Shift tuşuna basmanızda yarar var. Shift tuşuna bastığınızda logonuz orantılı olarak küçülecektir. Evet, logomuzu küçültüp dikdörtgenimizin üstündeki uygun bir yere oturtuyoruz. Bu adımın son aşaması olarak içine başlığımızı koyduğumuz katmanın üzerine çift tıklıyorum. Bu işlemi yaptığım zaman katmanın isim penceresi açılıyor ve bu pencerenin içine Türkçe karakter kullanmadan Baslik yazıyorum. Böylece daha sonraki çalışmalarda bu katmanın hangi amaçla oluşturulduğunu gayet kolay bir şekilde anlayabilirim. Bir sonraki adımda katmanları kilitlemeyi ve gizlemeyi göreceğiz.